De Allah, İbrahim Çelikkol bunca zamandan sonra evet Birce Akalay ile ilgili ilk kez bu kadar net konuştu.
Cevabımız var ona.
Birazdan onu da vereceğiz. Şimdi bir türlü neden o saçı sakalını kesmediğini düşündüğüm bir isimle devam edeceğim. Özcan Deniz.
Geçmeden evvel ya İlkay Tokay'a teşekkür edelim. Baksana bak nasıl cümleye bak.
Tamam.
Aşırı derecede muhteşem bir sabah programı.
Aşırı derecede.
Aşırı da çok teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz. Gel konuşalım'daki yorumlarınıza bakıyoruz. Haberiniz olsun.
Biz de aşırı derecede sizi çok seviyoruz.
Evet.
Özcan Deniz'in o fedonumsu haline, <laughs> fedonumsu.
Şirin Baba, Fedon hangisi?
Neden? Neden kendine bunu? Bak çok yakışıklı bir adam.
Hayatım filmi çekmedi mi artık, bitmedi mi artık kes sakalları.
Ne oldu? Bitti film ya. Bitti. Neden?
Samar seviyor demek.
Yani Samar'da neyse herkesin bir de birine benzetmişlerdi. Ürdün kralı mı? Dur birine. Bir Hindistan başbakanı mı? Bir şey. Bir bulun Allah aşkınıza. Çok güldüm ona ben.
Sana net bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bazen kadınlar o kadar sevdiklerini kıskanır ki.
Ha, çirkinleştirmek mi isterler? <laughs>
Gerçekten bak yani beğenilmemesini ister. Ben mesela
Yapar mısın?
kilo aldırmıştım.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ben sürekli yemek yediriyordum mesela, kilo alsın kilo alsın diye uğraşıyordum. Bak belki de Samar sakal uzat aşkım sana çok yakışıyor aşkım diye diye.
Ece.
Yakış yani çünkü evet güzel olmadı çünkü.
Şu an beni başka bir yerden yakaladın. Hiç bak hiç olmadı.
Evet.
Özcan Deniz kaşı gözü çok düzgün bir adam.
O kadar yakışıklı bir adam bu hale geldi.
Yani bu hale niye sokar kendini, yazık değil mi? Neden?
Genç kızlar beğenmesin diye mi?
Olabilir. Acaba fazla bir kıskançlık mı söz konusu?
Olabilir. Ama ben şunu duydum, okudum da hatta hafta sonu, film çekilmiş bitmiş.
Bitti bitti. Çekimler bitti.
Bittiği halde neden kesmiyor?
Net. İşte onu kendisine bir sormamız gerekiyor gerçekten.
Var mı Nursen bir fikrin?
Yok.
Yok. Ne oldu?
Yani ama yani bunu yakıştıran, yani yakıştırmasa sahneye bu şekilde çıkmaz. Demek ki kendini böyle beğeniyor.
Demek ki
Ya da ona ikna ediyorlar. Kimler?
ikna ediyor.
İkna ediyorlar. Yani ne diyeyim, sakallarını kes Özcan Deniz. Rica <laughs> ediyoruz kes.
Evet, evet, evet.
Öyle bir hashtag başlatalım. Özcan Deniz sakallarını kessin. Bak bak Heidi'nin büyük babasına benzetilmiş. Ya herkese benzemiş gerçekten.
Haydi gel, haydi na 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 na.
Na, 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 tamam.
<laughs> Haydi içelim kahvemizi.
<laughs> Yok artık görmek istemiyorum. Geçelim Özcan Deniz haberine. Ay Nüket Duru.
<gasps> O neydi?
Neden?
O neydi?
Küvet pozları gerçekten neden?
Hayır, Hadise'ye bu kadar laf söyledi.
Tight giymeyin, crop giymeyin dedin. Yani ne oldu?
Ama bir şey söyleyeceğim. Kadın taş.
Güzel fotoğraflar, bak efsane fotoğraflar, bayıldım. Ama normal alışılagelmiş Nüket Duru'nun 1 milyon katı farklı.
Kadın bir taş.
Evet, inanılmaz bayıldım. Çok güzel olmuş.
Yani biliyorsun örümcek önce akrep ısırdı dediler. Sonra onun zehirli bir örümcek olduğu <laughs> ortaya çıktı. Tövbe estağfurullah.
Evet.
Bu da kendi sosyal medya paylaşımı konser yorgunluğunu küvette atıyormuş. Öyle demiş.
Tabii ki bu fotoğraf çekimi, öyle bir şey yok yani, küvete böyle makyajlı ve kıyafetli girip konser yorgunluğunu atmazsın ama benim de küvette pozum var, o yüzden konuşamayacağım.
Aa, gerçekten ay çok merak ettim.
<laughs> Evet ama hayır, ışığı çok güzeldi, oranın ışık koyduk.
Tamam.
Organizasyonda sunucuyum, kıyafetimle küvete ben de girmiştim.
Dergi çekim falan mıydı yoksa öylesi mi?
Hayır canım, biz çektik.
Canın çekti.
Ya canım çekmedi küveti de. <laughs> Ama hayır, gerçekten ışık çok güzel olabiliyor orada. O yüzden öyle bir çekim yapmıştık biz de.
Ha. Küvet güzel şey. Bak bu modern hayat, bu küvetleri falan da hayatımızdan attı ya.
Evet.
Yok bilmem ne kabinler, anladınız siz.
Evet.
Böyle gir çık her şey pratik. Bak ne güzel. Küvet denilen bir gerçek var.
Evet.
Doldurun küvetlerinizi, varsa içine girin. Kadın çok güzel.
Evet, kadın güzel.
Çok güzel. Seviyoruz kendisini.
Kadın güzel ya.
Çok.
O kutsal mesleğe ne zaman geçeceğiz?
Ay birazdan soralım izleyicilerimize, hafta sonunun en çok konuşulan konusu <laughs> kutsal meslek.
Birazdan. İnanılmaz.
Oyunculuk. Her şey Dilan Deniz'in açıklamasıyla başladı. Oyunculuk kutsal...
Hayır, ilk Berna Laçin estetikli olunmaz dedi işte.
Tabii.
Sonra Ece Merkek.
Tabii.
Sonrasında dedi ki Dilan Çiçek de ya saçmalamayın dedi, oyunculuk kutsal bir meslek değil dedi.
Yani evet, başlangıç o, cümle oradan oraya gitti.
Evet.
Sizin yorumlarınız ne? Oyunculuk kutsal bir meslek mi değil mi? Sizce, size göre yazın. O bölüm gelince bakarız.
Heh.
Yani benim fikrim çok net de bakalım siz ne düşüneceksiniz?
Ben de bakışlarımdan anlattım size. Siz yazın gene.
Ay Sibel Can'ı konuşalım mı? Sibel Can, ay ne güzel dans ediyor kadın ya.
Konuşalım. Vallahi güzel dans ediyor.
Çok seviyorum zaten kendisini. Selamlar, saygılar olsun. Yine bak, cilve ya, cilve. Beğenmedin mi orasını sen oynuyorsun?
Ha yok, koyamadım. Sibel Can'la ilgili haberim var da.
Ne oldu?
Hazırlanıyorum. <laughs>
Ben en azından şunu söyleyeyim. Artık Sibel Can biliyorsunuz bir babaanne. Babaanne. Engin Can'ın çocuğu oldu.
Nasıl yapayım? Böyle böyle yapayım.
Evet çok güzel oldu. Daha güzel oldu.
Ha böyle yapayım. Tamam. Aa, nefes alamıyorum diye.
Arkadan bağlayayım mı? Şu saçını da şöyle at.
Ha? Atayım.
Saçını da. Heh, tamam oldu.
Ha, tamam.
Canlı yayındayız.
Ha.
4 saatiz bu arada bilmeyenler için.
Evet.
4 saat uzun uzun konuşacağız.
Niye hatırlattın ya?
<laughs> Biz çok seviyoruz çalışmayı.
Allah'ım neyse tamam.
Sibel Can'la ilgili haberini söyle, merak ettim.
Emir Sarıgül'ü Londra uçağında başka bir kadınla görmüşler.
Arkadaşı olamaz mı?
Londra'ya arkadaşıyla gidiyorsa Sibel Can laf etmez mi? Yani sen bir erkek arkadaşınla gider misin?
Ama eğer ortak arkadaşımsa biliyorsam etmem. Vallahi etmem.
Ben ederim canım, olur mu öyle şey? Ya benle gidecek ya da tek başına gitsin. Niye arkadaşı kız arkadaşıyla gidiyor?
Belki gitmesi gerekti acil.
Bilmiyorum. Yani evet.
Fazla mı olumlu düşün? Ben yine Pollyanna.
Pollyanna yok, bayağı bir kızla bayağı yakında görülmüş Londra uçağında. Sibel Can da belki ilk kez bizden öğreniyor şu an.
Bilmiyorum acaba ayrıldılar mı ayrılmadılar mı? En son yüzük takacaklar. Hatta böyle acaba parmağındaki alyans mı diye konuşuyorduk ama böyle bir haber aldım. Buradan da Sibel Can'a söylüyorum.
<laughs> Ve tüm Türkiye'ye söylüyor.
Ve dolayısıyla aramızda kalmıyor bu iş.
Allah Allah. Neyse bakalım.
Evet.
Yakında öğreniriz. Bu arada Londra'da olan sadece o değil.
Yakında evet.
Alt bandımızda yazıyor Mert Ramazan Demir'le ilgili de. Birazdan Allah Allah bir haber var.
Yakın markajı bırakın, acaba var mı bir şeyler? Mert Ramazan Demir'in hayatına yabancı bir güzel mi girdi? Az sonra detaylar.
Türklerden artık ümidi mi kesti, ne oldu acaba yani?
Ümidi kesmek derken?
Ya da oradan oraya zıplamaktan fırsat mı kalmadı?
Galiba.
Neyse, biraz çapkın ve flörtöz olduğunu söylememizde gariplik yok. Daha önce de yakalandı. O yakalandıklarının hiçbirini kabul etmedi.
Evet.
Peki herkesin bildiği bir aşk. Biz burada konuştuk. Güzide Duran. Yani artık Sağır Sultan duydu. Mahkeme süreçlerini biliyoruz. Güzide'nin o yakın arkadaşı sana net bilgi verdi mi? O zinayla ilgili davayı kazanıp kazanmadı.
Zina ile ilgili Güzide'nin arkadaşı 10 milyon lira kaybettiğini söyledi.
Cuma en son kaybettiğini.
Muhtemelen isnafa gidildi ve omuzundaki arkadaş da buna destek verecek diye düşünüyorum.
O omuzundaki arkadaşı bir getirir misiniz arkadaşlar?
Evet.
Böyle bir fotoğraf paylaştı.
Ya emoji koyarız işte genellikle.
Yeni doğan bebeğe nazar boncuğu kalp koyulur da bu son zamanlarda pek görmediğimiz bir şeydi.
<laughs> Yalnız çok güzel gidiyorlar, enteresan bir şekilde.
Siyah beyaz.
Gene kızacaksınız bize. Evli kadını bilmem ne işte normalleştiriyorsunuz. Ya kadın gerçekten nefret ediyor evlendiği adamdan şu an tabiri caizse ve boşanmak istiyor.
Ne kötü ya.
Karşı tarafta boşanmadığı için de böyle sanki inat gibi pozlar ama bir yandan da ben bir omuza yaslanıyorum. Bu omuz da bana destek oluyor tarzı bir fotoğraf olmuş.
Yani şöyle, kadınlar biz genelde çok akıllı hareket ederiz ama bazen aşktan gözümüz dönünce ne yapacağımızı bilemeyiz ya.
Ben hiç akıllı değilim o konuda vallahi.
Şimdi <laughs> yani bir şey demek istemedim şu an.
Seçim konusunda kararlarım gerçekten bu yaşımdan sonra akıllanacağımı düşünüyorum. Çok akılsızım yani.
Öyle deme kendine.
Ama öyle öyle. Yani şimdi öz eleştiri...
Yaşanması gereken yaşanıyor.
Ay hiç inanmıyorum ona.
Onları da yaşanmanın bir nedeni var.
Öz eleştiri yapmak istiyorum gerçekten.
Öyle düşün. Yap.
Benim seçimlerim çok yanlıştı. Güzide'nin de seçimi yanlışmış. Kaç yıllık kocası o da, o daha da kötü bak.
17. 17.
Ben en azından akıllanıyorum bir iki yılda. O hiç akıllanmamış 17 yılda. O enteresan mesela neler yaşamış ayrılmamış.
Yani şöyle mesela karşısındaki kişiyi, kağıt üzerinde evli olduğu kişiyi senden benden tabii ki o daha iyi tanıyor.
Tabii.
Ve dolayısıyla şu an sesli düşünüyorum sadece. Bu tarz fotoğraflar kışkırtmaz mı?
Kışkırtmaz mı? Evet.
Kışkırtır sanki.
Evet.
Ya bak çok güzel bir fotoğraf.
Yanlış aslında.
Yani böyle Güzide Duran'ın olduğunu bilmesem orada, burada gerçekten bir aşk görüyorum.
Bir aşk fotoğrafı gibi.
Ama sonuçta daha bitmeyen bir evlilik varken yani Adını bir söyle, Adnan Bey'i hadi bu kadar gözüne gözüne bazı şeyleri sokmaya çalışmak, çocukları da görüyor bunu baktığında.
Olmaz. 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 Bir yani kağıt üzerinde bitmiş tabii ki iki taraf içinde ama gerçekten yanlış.
Bence de gerek yok.
Şu yanlış ya, yani çocukları ya eğer bak ben Güzel'in yakınına şunu da söyledim.
Hı hı.
Hani bu fotoğraflar veya işte beraber görülmeler yanlış. Daha hani sonuçta hocanın dediğini yap, yaptığını yapma derler ya.
Evet.
<laughs> Bakınca anlıyorsun, anladın mı yanlış olduğunu ve söylüyorsun.
Evet.
Güzde'nin açıklaması şu yakınına. Ben para istemiyorum, ben velayet istemiyorum, ben sadece boşanmak istiyorum ve hiçbir şey umurumda değil. Şimdi umurumda değil diyen bir kadına da ne desem boş.
Bir şey diyemiyorsun. Yani ama karşı tarafta boşanmıyorum senden inadına girer.
Bunu kullanır şimdi.
Evet. Ya çünkü normalde hukuksal olarak ve Türk Medeni Kanunu'na göre bu tarz şeyler yanlış.
Tabii.
Yani bu hatta başka davalara giriyor, söylemiyorum canı yanmasın diye.
Peki şimdi çocuklar şunu düşünmeyecek mi? Maalesef ya Güzde bunu söylemek zorundayım çünkü hissettiğim de bu. Çocuklar zaten baba tarafından dolduruluyor.
Tabii.
Bir de bu fotoğraflar çocukların gözüne sokulursa baba tarafından, bak anneniz bunu bunu yapıyor, bak adamın tekiyle böyle deyince çocuklarla mesafesi daha da açılmayacak mı?
Evet. Kesinlikle artar. Şöyle çocuklar annesi babası olduğu için o kadın ve erkeğin onların ilişkisinden ziyade kendi annesi babası bir arada olsun diye düşünür.
Evet.
Onların ilişkisi iyi olsun aman birbirlerini çok sevsin değil. Çocuk da ne verirsen onu alıyor bir yerde.
Evet.
Yani hiçbir çocuk bunu kabullenemez. Boşanma süreçlerinde küçücük çocuklarda bile travma olmasın diye ne kadar pedagog desteğiyle yapılıyor böyle şeyler.
Ki eğer evde bir anlaşmazlık varsa, babanın veya annenin gönlü başkasına kaydıysa o evlilik kesinlikle bitmeli, devam etmemeli çocukların ruh sağlığı açısından, ama bu şekilde de olmamalı.
Evet, evet. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Peki başına bu kez de yine bir talihsizlik gelen Bengü ile devam edeceğiz. Fırtınalar fırtınalar. En son teknedeydi.
Evet ya.
Şimdi uçak.
Ama fırtına olacağı mesela söyleniyor o gün ya, mesela ertesi gün gitsin. Ama işi olabilir, ekstrası olabilir.
Ne bileyim ama işi olabilir. Aynen konser olabilir. Yani denizde hortuma yakalanmıştı. Bu kez de uçakta fırtınaya. Uçak fobisi olan için bu inanılmaz korkunç bir şey.
Mesela o uçakta Buse'yi düşünemiyorum, Alişan'ın eşi.
Onun çok korkusu var değil mi?
Ay bir gün var ya, bir gün uçağa bindik, bütün üzerini başını yırttı.
Ama bu başka fobi. Uçağa adımını atamayanlar var. Havalimanına giremeyen var. Bu başka bir şey.
Evet.
Şimdi korkmayanlar için konuşulması kolay. Ama bu korkunç bir durum. Bu arada yine meteorolojiden ne kadar uyar <laughs> bilmiyorum ama akşam saatleri için sağanak yağış uyarısı var İstanbul için. Bakalım ne kadarı tutacak.
Konsere gidiyoruz biz.
Evet, yağmasın mümkünse yağmur falan.
Mert Demir'in konserine gidiyoruz. Yağmasın. Çarşamba günü de hava kaç derece biliyor musunuz? 27 derece.
Bu normal mi sence?
Değil.
Yani Allah korusun.
Korkuyorum.
Bak dün zaten ben depremi çok Acayip hissettim. Bir ben hissettim herhalde İstanbul'da.
Ben hiç sıfır.
Korkunç bu hava sıcaklıklarının ani yükselip inmesi beni çok ürkütüyor.
Neyse.
Neyse, tam güzel şeylerden bahsediyoruz.
Moral verelim. Hiçbir şey olmayacak.
<laughs> Her şey güzel, her şey muhteşem. Geçsek mi Kerem Bürsin'le Selin Yağcıoğlu'na?
Şimdi biz burada geçelim.
Geçelim mi?
Geçen hafta bu haberle ilgili konuşurken ne dedik? Kerem asla dışarı çıkmaz.
Evet.
Kerem evcimen. Kerem haberlerde olmaktan hoşlanmaz. Kerem'e ne oldu demek istiyoruz.
Evet, dışarıda yemek.
Kerem Bürsin'e ne oldu? Bak, Kerem dışarı yemeğe çıkıyor. Kerem fotoğraf çekileceğini bile bile orada görünüyor. Kerem'in yanındaki sevgilisi Selin yine bir paylaşım yapıyor, etiketliyor. Mekanı neredeyse etiketleyecek, ismi etiketliyor birlikte oldukları ve dörtlü fotoğrafta yine magazin sayfalarına düşüyor.
Yani beklenilenin dışında hızlı ilerleyen bir ilişki. Acaba mıyı artık çoktan aştı. Bu arada ilk Gossip Pasta diye bir Instagram hesabı paylaştı. Hani hak edene hakkını her zaman vermemiz lazım.
Evet, hakkını yemeyelim.
Oradan bütün magazin siteleri aldı. Biz de öyle. İlk kare geldi. Ben hatta ilk fotoğraf geldiğinde çok benzetemedim.
Hiç benzetemedim.
Dedim ki değil herhalde ama eğer böyle paylaşılıyorsa öyledir dedim.
Hayır, hatta herkes değil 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 dedi de dörtlü fotoğrafı paylaştı kızcağız sonra.
Evet. Aynen. Aynen.
Baksana yani hiç benzemiyor ya.
Çok kaşı daha farklı, saçı ne bileyim değişik geldi bana da.
Ama Kerem için şöyle bir duyum aldım. Doğru mu bilmiyorum.
Ne geliyor?
Çok aşıkmış.
Aa!
Evet, evet.
Kerem Bürsin, ben şok. Hiç ondan böyle bir enerji almıyordum.
Çok aşık oldu. Yani zaten aşık olmasa bu kadar ortaya çıkmazmış. Bu paylaşımlara kızarmış, izin vermezmiş.
İzin vermezdi.
Mehtap diye birisiyle beraberdi ya, Algül, o da fenomenlerden bir tanesi, influencer.
Algül. Influencer. Hı hı.
Mesela onunla bir tane kare görüntüsü yok. Dışarı çıkmamış. Onun Mehtap'ın bir paylaşım yok. Üzerine böyle paylaşımlar.
Biz hatta ilk gün konuştuğumuzda ne dedik? Sonuçta televizyonunu bütün cümle alem Kerem Bürsin'in olduğunu biliyordu.
Evet.
Biz dedik ki gizli paylaşmış olabilir mi? Hayır tabii ki, sonuçta onu engellemesi lazım görmemesi için.
Evet.
Önce televizyonunu paylaştı. Buna müsaade edilmiş. Sonra artık ev eşyalarına kadar hakim olduğumuz için Kerem Bürsin'in bir kupa paylaştı. O kupa da Kerem Bürsin'in çok sevdiği ve sürekli paylaştığı bir bardak. Onun da evde olduğu tescillendi. Üstüne de bu. Bir de sen şimdi aşık diyorsun. Ortalık alev ateş belli.
Peki neden takipleşmiyorsunuz?
Hala takipleşmiyorlar mı?
Aa, bu ne saçma bir şey ya.
Ay ben de çok manasız buluyorum bunu.
Ay, eski sevgililerinizi takip ediyorsunuz. Yenileri takip etmiyorsunuz ama görüntü veriyorsunuz.
Bakacağım şimdi.
Bu da acayip.
Kerem Bürsin mesela Serenay'ı hala takip ediyor mu?
Bak bakayım.
Bakacağım valla, çok sinirlendim.
Ben de çok sinirlendim.
Çok sinirleniyorum böyle şeylere.
Çok yükseldim şu an.
Dur. 2 saniye verin bana.
Gerçekten inanılmaz.
Girdim hesabına.
Bu arada Elin Hakko için de şöyle bir şey var. Elin Hakko'nun sevgilisi neden Elin Hakko'dan ayrılmıyor diyorlar. Neden? Çünkü Elin Hakko Kerem Bürsin'le sevgili olana kadar Selin Yağcıoğlu'nu takip ediyordu. Bu da acayip bir şey.
Sonra Selin'in sevgilisi oldu Kerem Bürsin. Ondan sonra takipten çıktı. Demezler mi adama senin sevgilin var, neden hala eski sevgilini takip ediyorsun? Ediyor mu?
Bak çok sinirliyim. Vallahi çok sinirliyim.
Ediyor mu?
Hayır. Ama Serenay'ı takip ediyor.
Ha tamam onu derim.
Hayır tamam da yani bu olmaz. Gerçekten sinir sistemim bozuldu.
Mesela Selin Yağcıoğlu buna kızmıyor mu?
Yani kızması lazım. Bence kızması lazım. Selin Yağcıoğlu bakayım. Ay sınırımı doldurmuşum bir dakika.
Ne sınırı?
Güya <laughs> Instagram'ı sınırlı kullanmak için bir süre belirledim.
İnternet paketi mi bitti? <laughs>
Saat 9.47 saatim dolmuş düşünün.
Aa, vay inanmıyorum.
Dur Selin Yağcıoğlu'na giriyorum.
Sınır mı belirledi?
Evet yoksa yani hayatımız geçiyor burada. Dur bakayım.
Aa, yeni yeni şeyler duyuyorum.
Hemen Kerem Bürsin. Bakayım. Yok o da takip etmiyor.
Kim?
Selin Yağcıoğlu da.
Ya işte niye birbirinizi takip etmiyorsunuz? Deli misiniz?
Yani bir de bir insan karşısındakinin ne yaptığını görmek ister ayol.
Aa, çok acayip.
Ne manasız hareketler bunlar.
Gerçekten çok acayip. Manasız hareketler bunlar.
Gerçekten bu arada bakıyorum başka yeni bir şey var mı diye. Saat 5.55'te kalkmış Selin Yağcıoğlu.
Çocuğu var hayatım.
Maşallah. Okula göndermiştir.
Evet.
Doğru. Neyse. Mutluluklar, aşık dedin, şu an beni benden aldın. Bakalım.
Vallahi öyle yani, zaten aşık olmasa bak bu görüntü bir kere çekileceğini biliyor Kerem Bürsin. Gidiyorsun, çekiliyorsun. Ama birbirinizi takip etmemeniz ne mana? Alın takibe.
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen böyle bir şeye müsaade eder misin?
Eder miyim?
Asla etmezsin. Israrla yani etmeyin zaten, kimse etmesin.
Ya ben zaten şeyden nefret ediyorum. Hala eski sevgililerini takip edenler.
O da manasız.
O manasız ve eski sevgili değil, sevgililerini.
Aa. Çoğul eki.
Sevgililerini çoğul.
Lerler. Lerler.
Ya böyle bir şey inanılmaz ya. Bana çok saçma geliyor.
Seda Sayan'ı gördün mü? Bak öyle deyince aklıma geldi.
Ne dedi?
İlayda Alişan soruluyor. Onu da veririz birazdan da.
Verecekmişiz.
<laughs> Diyor ki, ay onu söyleyeceğim, ondan sonra tura çıkarız.
Söyle.
Diyor ki el alemin adamıyla <laughs> keseceğine oğlu evlensin tabii ki diyor.
El alemin adı da oğlu.
Seda Sayan'ın bazı cümleleri değil, çoğu cümlesi ders ya, ders niteliğinde.
Viral.
TC kimlik numarası ilk söylediğinde herkes ne alakası var demişti. Hepimiz yoluna girdik. Neyse vereceğiz.
Ben hele o sözün altına artık imza atıyorum.
Evet. Bir tura çıkalım hadi.